Hey yo, Tatmana Games kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Geçtiğimiz günlerde 3000 aboneye ulaşmamızın şerefine yeni bir çekiliş duyurusu yaptım ve bir kişiye Royal Pass yani 660 UC, 5 kişiye de 60'ar UC hediye edeceğimi söyledim. Çekilişe yine oldukça fazla katılım sağlandı. Hatta şu anda kanalda 3570 abone var. Göstermiş olduğunuz ilgi, videolara attığınız like ve güzel yorumlardan ötürü hepinize çok ama çok teşekkür ederim, canımsınız. Şimdi dilerseniz lafı daha fazla uzatmadan çekilişe geçelim. Evet, çekiliş videomuzun linkini kopyalayıp çekiliş yapacağımız siteye yapıştırdıktan sonra birden fazla yorum atanları filtreleyecek şekilde ayarlıyorum ve bütün yorumları toplamasını istiyorum. Çekilişe toplamda kaç katılımcı var? 647, yeni bir rekor daha kırdık. Toplamda 647 katılımcı olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Biraz aşağıya inip buradan start butonuna bastığımda ilk olarak bizden 660 UC yani Royal Pass kazanan kişiyi belirleyeceğiz. Ardından 5 defa daha pick another winner diyeceğim ve bizden 60 UC kazanan kişileri göreceğiz. Hazırsanız ver coşkuyu. Bakalım Royal Pass kime gidiyor? Eyüp Can Doğan inşallah çıkar demiş, bu ID numarasını bırakmış ve bizden 660 UC yani Royal Pass kazandı. Kendisini tebrik ederiz. Şimdi peş peşe hızlıca 5 defa daha isimleri bakıyoruz. Efe ID numarasını bırakmış ve bizden 60 UC kazandı. Furkan Özacar ID numarasını bırakmış, aynı zamanda oyundaki adını bırakmış ve bizden 60 UC kazandı. Kaan Kaçar ilk demiş ve ID numarasını bırakmış, bizden 60 UC kazandı. Son iki isim, isimler bir bir geçiyor. Taha Temel ID numarasını bırakmış, RP çıkarsa helal olsun demiş. Royal Pass değil ama 60 UC kazandın benden Taha. Ve son bir isim, son 60 UC kime gidiyor? Mahmut Emre Yeterler. ID numarasını bırakmış, hayırlısı canım abim demiş. Sen de benim canımsın Mahmut. Tebrik ediyorum, benden 60 UC kazandın. Hediye kazanamayan kardeşlerim hiç üzülmesin. Yakın zamanda her hafta Royal Pass çekilişleri yapmaya başlayacağım. Ayrıca Instagram özel çekilişlerimiz de başlayacak. O yüzden beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Hedef YouTube Türkiye'nin en çok hediye dağıtan kanalı olmak. Bu konuda bana destek olmak isterseniz attığım videoları izleyip beğenmeniz halinde like atarsanız çok mutlu olurum. Bu arada her akşam saat 5-8 arasında YouTube'da canlı yayındayım. Birlikte keyifli maçlar atıp canlı yayında bana eşlik etmek isterseniz hepinizi beklerim. Video ve canlı yayınları kaçırmamak için ücretsiz olarak kanala abone olduktan sonra tüm bildirimleri açmayı unutmayın.
Ya ben bu tableti bu arada neyse.
Abi Georgopol köprüsü atar mıyız?
Abicim
Ya yine de
Neler yaparız neler.
köprüye pusu atarız.
yüklenmiyor cidden. Abi ben neredeyim
Bir kendi
Atarız ama
şu an?
zart buldum çünkü.
pusuya müsait olması lazım şimdi. Pusuya müsaitse atarız.
Bu arada ben dışarıda mıyım içeride mi?
Çünkü sen dışarıdasın.
Yeter ki
Abi bu arada 556 fazla varsa alırım ha.
Ben 556 kullanmıyorum ama yanıma aldım. İsteyen varsa atabilirim.
Ben atabilirsin var.
Bir tane var.
tamam al yanına, al yanına da gerek olur.
Tamam gel atayım.
Olur. Ya keşke UC fiyatları mesela daha uygun olsa.
Barış geldi değil mi?
Daha çok yapan vallahi çekilişe cidden diyorum.
Abi ben tepeye gidiyorum, alayım mı size?
Çok yüksek abi ya.
Çok
Yani
Şey bana 556
abi.
bak 60 UC'ye baktığın zaman 60 UC'ye gerçekten pek bir şey yapamam.
atabilir. Bana 556 atabilme durumun var mı?
Gel gel atayım.
Ancak biriktirmen lazım.
Aynen.
Ve abi 8 lira, 7 lira, 8 lira yani.
Al.
Sözde düşüreceklerdi ama
Kol gibi kaptırıyorlar yemin ediyorum.
Sen M4 mü
Eyvallah.
nerede?
kullanıyorsun? Abi adamları görüyorum.
Uaz.
Yapacak bir şey yok.
Oğaz var 2-3 tane.
Adam üst kat.
Yapma, yapma, yapma,
Abi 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 abi.
Aa.
yapma.
Ya, bu cidden ya. Ver.
Ya çocuklar indi biz de indik değnek gibi ya.
Ulan kitim yok.
Abi fırsat bu fırsat.
Anam.
Arabaya bin, arabaya bin, arabaya bin. Fırsat bu fırsat.
Neler oluyor beyefendi burada?
Allah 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 gir gir.
Bin, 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 bin.
Geldi geldi adam.
Abi tam abi
Oy baydım birini o da beni
abi
Çok
Çok güzel.
burada burada burada.
Bir kişi daha var, bir kişi daha var arabanın arkasında. Son köşe.
abi canım çok az, canım çok az.
Süper be. Okan orada kaldırma, orada kaldırma, orada kaldırma.
Dur, dur. Dur abi, dur, dur.
Ne oluyor oğlum? Ben bir canı fena indirdim de.
Dur dur dur. Sakinleş kanka vallahi.
Evet, tamam birini de ben aldım.
Abi pencere, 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 pencere dikkat.
Buraya bak. İnşallah bizi görmez.
Ben bir ara
Hepsi bize... Ah be, nasıl görüyorsun sen beni ya oradan?
Oy, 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 oy.
Bu araç patlayabilir yalnız ha. Sis atmanız lazım Okan. Sis yoksa...
Nadaş sarıyorum. Sis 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 sis.
Sisim yok abi.
Sis bıraktım geriye. Biri sis atsın.
Tamam sis buldum, sis buldum, sis buldum. Sisleyeceğim. Ben alamadım mı ben sizi? Ana sana sisi.
Sis at sis.
Abi sis alamıyorum, çıldıracağım.
Oğlum bunu kim sömürdü ya?
Eyvah bastılar.
Geliyorlar.
Okan beni bırak. Tut beni. Birinizi tutsun, tam Okan sıkıyor.
Neredesin abi?
Tutuyor abi. Dur kit cam basıyorum.
Jump jump jump.
Ne oldu orada bilmiyorum ama.
Yok kit yoksa atabilirim.
Orada
121 tane 556 bıraktım.
Buraya <laughs> birisi şey açmış.
Vallahi adamlar araba
Kim açtı bunu?
Hadi be canı basayım öyle geçsin.
Ben açtım abi onu.
Bir tane daha atıyorum siz.
At abi.
Ya ben kör oldum. Şu arabayı patlatalım mı?
Adamlar nerede?
Rahat ol.
Abi bitti herhalde. Bu direkt öldü, anlamadım ben.
Aa benim şey kapandı. O adamlar öldü mü?
Birinde M200 vardı. Aynen aynen bitmişler.
Kaç kişi geldi hepsi öldü.
Yelek 1.
Birisi galiba şeye
Yeter ya.
M4 var.
toslayınca, araç patlayınca öldü mü? Ne oldu bilmiyorum ya.
<laughs> <laughs> Hakikaten öyle bir şey oldu büyük ihtimal.
Ön tarafa mı düşüyor, arka tarafa mı abi? Öne düşüyorsa eğer
Evet.
Marked a location.
Açığa düşecek galiba. Açığa. Burada dur bence bir.
Marked a location.
Şuraya düşecek şuraya.
Burada dur bence bir. Yalnız hepimiz aynı yerdeyik ya.
açığa düşüyor aynen.
Gördüm gördüm adamları.
Eve geçti.
Gördüm ama kör oldum.
Abi burada. Arka gelmiş.
Arkada.
Allah'tan uğramadı da.
Adam evde evde.
Evde nerede? Tam olarak.
Evin yukarısında. Burada.
Marked a location.
Üst katta. Çıkamıyorum çünkü dürbün yok. Lazerle sıkmaya çalışıyorum.
Gördüm adamı.
Okul abi keşke yakalayıp satsaydık da beni alabilir.
Ya abi ya. Ağaç arkasındayım da. Vurur mu?
Beni arkadaki bari.
Ya vurma ya.
Abi bitirdim onu.
Ya 6x vardı ya.
Adamı duruyor mu yoksa benim öldürdüğümü bitirdi sadece?
Drop arkasını bitirdim. Abi arabayla almaya geliyorum seni.
Buradan göremiyorum ki ben adamı.
Ne güzelim ya.
Çünkü arka alamadım.
Altıyı aldın mı sen fazla oradan?
Orada ev var şimdi bir tane, götürüyorum seni oraya. Oradan sıkanlar oldu.
Her oyunda kazanmak da vardır, kaybetmek de.
Adam burada.
Aynen o ev abi.
Watch out!
Değil mi abi? Her oyunda kazanmak da vardır, kaybetmek de.
Öyle tabii canım.
İlla zorla kazanacağım diye bir şey yok.
Okul abi ile olmadı ya.
Sıkıntı yok arkadaşlar, sıkıntı yok.
Keşke yakalayıp satsaydı Okul abi.
Ben de AWM hiç iyi kullanamadım.
Evdeyim abi ben.
AWP Noskop dene abi. Abi adama. Olur.
Bomba geldi bize.
Bomba attı.
Ben attım bombayı. Bekle ben de geliyorum.
Üst kattayım.
Balkonda olabilir adam. Dikkat. Çok güzel. Adam taşın orada bak, taşta. Dikkat.
Evet abi ben görmüyorum taş ne oldu?
Bravo abi.
Oy.
Abicim 8'i alınca daha iyi attık da bence şu evlere gidelim gel.
Aynen aynen.
Okan abi sen yarın yayın açacak mısın?
Aynen o açtı.
Hı hı.
Tamam. Saat kaçta açacaksın peki?
5.
Tamam ben de gelirim saat 5'te.
Tamamdır.
Discord'da ilk yorum ben atarım inşallah ilk ben seninle oynarım.
Hadi bakayım.
O oyun sonu da bayağı iyi. Kaç kişi var?
Oy.
Hangisini aldın?
Ağacı bitirdim abi. Ağacı.
Çok iyi.
Marked a location.
Vurdum da düşmedi bir tane. Sprey de yetişmedi. Direkt adam cover'a geçti.
Geliyor arkadaşı, geliyor arkadan bak. Arka ağaca geçti.
İzleyici kim olsun?
Gördüm.
Göremiyorum şu an. Sana neredeki sıkıyor?
Abi gitti.
Marked a location.
Ney?
Oy. Nereden vurdu seni ya?
Gördüm adamı. Adamı gördüm de seni kaldırayım. Adam kamuflaj giydiği için göremedin sen.
O da arkadaşını kaldırıyor. Abi bir tanesi sisin içinde iki kişi var. Bir tanesi de arka ağaçta.
Aynen aynen. Yeşil kamuflaj giyiyor ya, o yüzden göremedin sen.
O da koşuyor şu anda bak.
Okan'a Hmm.
Gördüm. Ama burayı almamız lazım. Alamazsak işimiz zor.
Alana geçmemiz sıkıntı olacak. Çok iyi. Sağdan bakıyor, sağda ağaçta.
Vurdum ona.
Alanın sınırlarına doğru koşun.
Çok yedi, çok yedi.
Abi alana mı geçsek? Alan geliyor çünkü.
Bu arada öldük büyük ihtimal.
Öyle de açık alan ki.
Başkalarına orada
Sis mis var mı?
Tatmasın.
Aa, bomba attık yanlışla.
Nereye?
Gitme buraya.
Marked a location.
Vallahi bombanın yerini de karıştırdım.
Abi drop'un oraya pusabilirseniz aslında çok güzel olur.
Yedim.
Adam bize bakıyor ki.
Tamam. Koruma ateşi.
Son anda akıl etti.
Huu, bu ne be, bu ne be.
Gene alan onlara verdi ya.
Nedir bizim bu çakmadığımız?
Sol taraf.
Aa, alanlarda da arka var. Aynen, arka var. Gel gel, şu taşa geçmemiz lazım.
Geliyorum abi, bir saniye cam basayım. Ben de bu arada
Aa, drop'ta ne var?
AVM çekiyorum abi buradan da. Abi gördüm, adam geldi, dikkat.
Ben öldüm.
230 yönü, 230 yönü.
Bende can yok.
Ben bakıyorum, sen kit mit dönebiliyorsan dön.
Bandaj var aksi gibi ya.
Ya molotof atıyor manyaklar.
AVM mermisi lazım bana bir tık ama.
Şuradaydı adam.
Marked a location.
Çok güzel.
Hadi güveniyorum size.
Bende can kalmadı ki.
Abi kit bırakacağım sana.
Kaldı.
Sis varsa sis at.
Şunu bırak al.
Seri atmam lazım kiti.
Şunu da al.
Sis at önümüze. Önüm. Aa, iptal ettirdin. Sis atabilir mi önümüze?
Benim kill geldi, son bir kişi abi.
Bir tık daha avantajlı bizden olabilir eğer tepe ise.
Abi sen bunları gördün. Önündeki ağaçlarda abi gördüm.
Tepede ben varım abi şu anda.
Gördüm adamı. Şuna bir artistik yok mu?
Ben yanlış görmesem ağaçta.
<laughs> Helal ki.
Helal.
Yat aşağı ulan. Zibidi.
Abi bugün ikinci winner winner chicken dinner'da.
Son mermiyi aldık adamı.
Abi bugün ikinci kazandın sen.
Vallahi bu win alınmaz daha bu maç. Ciddi söyleyeyim sana, win alınmaz daha bu maç.
Abi hakikaten neler yaşadık ya.
Yani o alanda nasıl çıktık ben şu an hayretler içerisindeyim.